MangaTürk takipçileri, One Piece'in yeni bölümünde yine birlikteyiz. Yeni bölümünü bu hafta birlikte okuyalım istedim. Ben de biraz geç. Bakalım neler var. Daha doğrusu spoilerları gördüm ama tam olarak ne olduğunu görmedim. Kapak fotoğrafında satranç tahtası üzerinde satranç oynayan Nico Robin görüyoruz. Yani Nico Robin'i oyuncu yapıp da diğer herkesi satranç tahtasında bir taş yapmak, yani Nico Robin'in herhalde dünyanın en önemli kişisi olacağını gösteriyor. Bu oyunu kuran ya da oynayacak olan, hani belki de dünya tarihini gerçekten açıklayıp her şeyi açıklığa kavuşturacak olan Nico Robin olduğu için böyle bir çizim yapmış olabilir o da. Zoro ve Sanji'nin çizimine bayıldım. <laughs> Yani ikisi de çok hoş. Rekabet de çok hoş. Nami şey olarak çizim, kraliçe olarak, Luffy her zaman kral olarak çiziliyor. Bizim Usopp, şey, Usopp, e, Usopp ve şey fil olması lazım, evet. Usopp, Usopp ve Brook fil. Piyon, Tanuki'yi de piyonlar olarak çizmişler. Tanuki'ye bayılıyorum, çok seviyorum. Robin, Robin diyor diğer hasır şapkaları kullanarak satranç oynuyor ama bu bölümde Robin'in pek satranç oynadığı yok. Ee, bölüm bir dahinin zihniyle başlıyor. Dünyanın en büyük beyni Punk kayıtlarındayız bölümde. En son geçen hafta orada kalmıştık. Pekala, kahvenin soğuması daha fazla zaman alabilir diyor ve biz Vegapunk'ın yine boş konuşmalarını görüyoruz. Vegapunk zaten, yani Vegapunk'tan nefret ettirmek için bir sezon yap, yapacak olsalardı uğraşıp bu kadar nefret ettiremezler. Yani Vegapunk'ın her şeyinden bizi nefret ettirmeyi başardılar, tebrik ederim. Fakat diyor insanlara video telesalyangoz kurmalarının için yeterli zamanı verdiğimizi varsaymazsak muhtemel hatalı bir çıkarım olmaz diyor. Ve şey diyor ki otuz saniye kaldı diyor. Yani gerilmeye başladım. Yayın yapacağım. Ölmüş olmana rağmen bu şey diyor yaşamaya devam ediyor. Gerçek benliğin bu mu Vegapunk? Burada beyniyle konuşuyor. Yani beynine diyor ki bu hala yaşamaya devam ediyor mu? Sen ölmüşsün ama beynin hala yaşamaya devam ediyor mu? Büyük ihtimalle beynini koyduğu yer, o Punk kayıtları olarak geçen yer yaşamaya devam ediyor. Ve Vegapunk'ın bildiği her şey orada e, de kalacak. Acaba bu e, şöyle bir şey olabilir mi? Vegapunk'la Albert Einstein'ın çok fazla benzerliği var. Albert Einstein'ın vefatından sonra Albert Einstein'ın beyni çalınmıştı. Acaba bu Vegapunk'ın beyni de buradan çalınıp bazı deneylerde kullanılabilir mi? Böyle bir şey büyük ihtimalle olacaktır. Yani Vegapunk'ın beynini alacaklardır ve beyninden bir şeyler çıkarmaya, bir şeye ulaşmaya çalışacaklardır. Eğer ada tamamen yok olmazsa.
Biz ikinci sayfada dev bir beyin görüyoruz. Yani Vegapunk'un o Dragon'la buluşurken böyle uzun hıyar gibi olan beyni Punk Records, yani Punk kayıtları olarak tamamen duruyor ve beynine bir sürü alet bağlanmış. Bir Akla yeniden diyor şu soru geliyor. Ölüm denilen şey tam olarak nedir? Bilincin burada var olmaya devam mı ediyor? Yani bir, bir nevi hani felsefi bir problemi tartışıyor burada kendiyle. Hani bilinç olmazsa insanın ya da yaşamın bir anlamı var mı? Bir nevi bunu konuşuyor. Tabii sekiz yüz yıl yaşasam ben de bunu düşünürüm ama insan ömrü yetmiş yıl ortalama olduğu için bir hıyarlık ömür. Bunu pek düşünmeye vaktimiz olmuyor zaten. Evet, bu yayın muhakkak tüm dünyaya yayılacak. İnsanlara bilgi verdiğim için gururluyum ama bilgiyi paylaşmak için aynı zamanda çok ağır bir yük. Olamaz, sizde yok mu Kaya Hanım? Köyde olsa olsa sizde olur diye düşünmüştüm. Usopp'un memleketi video telesalyangozları ne kadar büyük olduklarından diyor, haberiniz var mı? Burada şey yapıyorlar, yani ortalama bir evcil hayvandan çok daha büyükler. Biz Usopp'un manitasının olduğu yerdeyiz. Doktor Vegapunk diyor tıp alanında çok büyük bir efsanedir. Burada Usopp'un alt devreleri mega yalancılar olarak büyüyen kişiler. Onu çok iyi <laughs> tanıyorum diyor. Yalana bak yalana diyor. Piman Ninja, Doktor Vegapunk araştırmalarını diyor daha fazla ciddiye alınmaz. Usopp'un alt devreleri arkadaşlar bomba gibi geliyor. Ya, yalan konusu, yalan hani parayla olsa adam diyor ki kredi çeker gene yalan söylerim. Öyle bir adam, harika. Ve denizciler de kısa süre içerisinde bu yayının başlayacağından bahsediyorlar. Ve biz ikiz burnu görüyoruz tekrar, o dev balinamızı. Fütüristik diyara gidiyoruz, Mekanik Adaya, Vegapunk'un doğduğu memleket. Vegapunk gerçekten de burada mı doğdu diyorlar ve aynen öyle. Bu adam Mekanik Ada'nın gururu ve neşesidir diyorlar. Yani Mekanik Ada kıyametinden Vegapunk sorumlu değil miydi? Hayır diyor. O olaya Franky sebep olmuştu duyduğuma göre, kendini gemiye dönüştürmüş. Görüşmeyeli kaç yıl oldu Vegapunk diyor. Kuşlu Krallığa gidiyoruz. Chopper'ın eğitim gördüğü yer Güney Mavi. Yani bu bölümde Vegapunk'ın mesajını dinlemek için bekleyen her yeri görüyoruz. Yani Vegapunk'ın yani sıkıcılığını ya bitse bu sezonda kurtulsak. Hani bu sezonda tek güzel şey Gorosei'ler. Yani Gorosei'ler olmasaydı bir sezon var ya, baştan aşağı çöptü hani. Sezonu güzelleştiren şey Gorosei'lerin varlığı oldu. Sanırım, sanırım diyor buraya gelen Rakun da şu anda orada, burada kuşlar şey yapıyor. Ancak zekasını birçok kitle silahı yapımında da kullanıldı diyor. Vegapunk için bahsediyorlar. Arı kovanı da korsanların biz kavga ettiğini görüyoruz. Bir, bir korsan böyle neşeli şekilde yürürken diğer korsanlar kavga ediyor ve diyor ki Vegatos konuşacak, konuşursa konuşsun diyor. Daha önce de bana yamuk yapmıştın. Sırf ihtiyarın tekini dinle, dinleyeceksin diye elime geçen fırsatı tepmem diye birbirine saldırıyor.
Beni duyabiliyor musunuz? Çok bilmiş yeni dünyaya dönüş. Ses bir iki deneme diyor ve Vegapunk tam böyle konuşmaya başlarken telesalyangozun üstüne basılıyor ama konuşma devam ediyor. Tüm dünyanın dikkatini sıradan bir aktörün telesalyangozuyum. O zaman burası bir gizleme yeri değilmiş. Yem, yem kullanarak diyor beni aldatmak istedin. Ve lanet olsun sana Vegapunk diyerek uçmaya başlıyor. Ve burada biz tekrar Gorosei'nin o canavar formuna dönüştüğünü görüyoruz. Bence bunların asıl formu canavar. Çünkü hibrit bir formlarını görmüyoruz. Direkt insana dönüşüyorlar. Yani ya canavarlar ya insanlar. İkisi yok. Büyük ihtimalle bunlar arkadaşlar canavar ama insana dönüşebiliyor, dönüşebiliyorlar. Belki de ırkları böyledir bilemiyorum ama ben bunların şeytan meyvesi kesinlikle. Herkese merhaba. Sinyal kaldırma işlemini hallederken tanıtım kısmını aradan çıkarmıştık. Bunu biliyorum. Tamam o zaman araya başka bir girmeden doğruları diyor. Açıklama yapacağım ve biz bu açıklamadan sonra hani sevinen herkes diyor. Çok şükür diyor. Nihayet konuşacak. Acaba nelere? Çok önemli bir adam konuşma yapacak diyor. Devam et. Burada e, telepatik olarak Gorosei'ler birbiriyle konuşuyor yani. Ya telepatik olarak ya da gelişmiş bir teknolojileri var. E, teknoloji de olabilir. Şöyle olabilir. Bu adamlar sonuçta antik krallığın medeniyetinin üstüne çöktüler. O medeniyetin üstüne oturuyor. Yani o medeniyetin teknolojisini de çalmış olabilirler. Yani sadece varlığını değil teknolojiyi de çalmış olabilirler. Bunlardan her şey beklenir çünkü böyle karaktersiz bir var. Yayın durmadı, ne yapıyorsun Mars diyor. Sefil Vegapunk beni Tonga'ya düşürdü, özür dilerim diyor. Ve düşündüğümüzden çok daha temkinliymiş. Şu anda yayını durdurmanın bir yolu yok. Yani yayını durduramayacaklarını anladılar. Yani ne kadar şey bildiğini, neler söyleyeceklerini kestirmek de mümkün değil. York bize onun Oharalı bilginlerin meşalesini taşımak istediğini söylemişti. Oharalılar. Yani Clover o gün konuşamamıştı ve biz burada bir şeyde hani Clover'ın vurulduğunu görüyoruz bir panelde. Vegapunk'ın niyeti o Ohara'nın başladığı işi bitirmek diyor ve, ve Vegapunk'ın böyle dili dışarıda ama hafif bir gülümser halini görüyoruz. Ee, <laughs> Vegapunk'a şey diyor ki duydun mu diyor, tatlı bir kız ağlıyor, Bonnie'nin bana ihtiyacı var diyor. Ve tam burada Sanji şeyi görüyor. Nusjuro'yu görüyor ata dönüşmüş şekilde. O şey de ne öyle diyor. Jewelry Bonney askeri gücümüzü senin ellerine bırakmayacağız. Ve Sanji e, şey de onu korur. Franky de onu korumaya çalışıyor. Hani geri çekil Bonney deyip gardını alıyor. Bunu etkileyici şekilde kurtaracak biri varsa o kişi benim diyor. Ve Sanji tam bir şövalye gibi olaya giriş yapıyor. Sanji ya bu seviyede Zoro hiçbir şey yapmadı. Yani geçen şeyde de mesela bu arkta Zoro hakikaten hiçbir şey yapmadı. Geçen arkta da Zoro bir şey yapmamıştı. Yani ben Zoro'nun en çok yapacı, iş yapacağı yer samurayların, hani Zoro'nun her şeyini, kökenini öğreneceğimiz yer samurayların diyarıydı. Wano'ydu. Ve Wano'da Zoro hiçbir şey yapmadı. Yani bir King'le savaştı. Burada da Zoro, Zoro nerede bir şey yapacak ya? Yani Zoro nerede bir şey yapacak? Zoro'yu biz nerede göreceğiz? Abi ben bilmiyorum artık yani. Zoro'yu nerede göreceğimizi anlamıyorum.
Sırf yaşlısın diye diyor sana yum, sana karşı yumuşak olacağımıza korsanlarla savaşıyorsun moruk deyip tekmeyi yapıştırıyor ve güzel bir tekme yapıştırıyor. Yani Gorosei'nin ağzından kan çıkıyor. Fakat bir anda ata dönüşüp, iskelet ata dönüşüp Sanji'yi ısırıyor arkadaşlar. Sanji böyle çatır çutur ses geliyor Sanji'den. Büyük ihtimalle kemikleri kırılıyor. Devler Sanji'yi de şeyi görüp o da ne deyip hani tam saldıracakken tekrar Vegapunk araya giriyor. Öncelikle bir itirafta bulunacağım diyor. Ve e, devler atı tutarken bu arada şey de konuşuyor diyor. İki büyük günah işledim. Yani bölümü hani parça parça çizilmiş o da. Yani bir yerde Vegapunk konuşuyor. Diğer yerde bölümde olan şeyleri görüyoruz. Ve Vegapunk'ı şey Atlas'a emanet ediyor. Stella diyor ve tutuyor onu. Çarpık gelecek kullanarak Jewelry Bonney devlerden de daha büyük bir şeye dönüşüyor. Yani devvari gelecek ver diyor ya, böyle ayağı hani dev kadar oluyor. Ve Nusjuro'nun üstüne böyle basmaya hazırlanıyor. Yaptığım şeyler nedeniyle yakın zamanda diyor idam edileceğimi düşünüyorum. Bu nedenle bu yayını önceden kaydettim ve kalbimin durması halinde başlaması için ayarladım. Biz Sabodi takım adalarına da gidiyoruz. Söylediği şey de ciddi olamaz. Bu yayını izliyor olmamız diyor Vegapunk'ın öldüğü anlamına mı geliyor? Nasıl olur diyor. Daha bu sabah tüm gazetelerde resimleri vardı. Hasır şapka korsanların onu rehin aldığını söylüyordu. Burada biz Mets'leri de görüyoruz. Şey diyor ki Sezar, bunu kabul etmiyorum. Seni yalancı şerefsiz. Seni aşmak için takım olmuşken öylece ölemezsin. Hani Mets'ler tekrar birleşmiş. Mets'lerin amacı Vegapunk'tan daha iyi olmak ama biraz zor işleri. Hem Vegapunk kendini yediye bölmüşken hem de kaynakları <laughs> sınırsıza yakınken bir bilim adamını geçmek epey bir zor olsa gerek. Burada benim e, seride çok önemli gördüğüm karakterlerden bizim Albatros'u da görüyoruz. Habercimizi. Bu devasa yayının olayı nedir diyor. Yazılı basını bitirmeye mi çalış çalışıyorsun diyor yine. Yine de bir şeyleri diyor netleştirmek istiyorum. Bunu anlayacağınızı umuyorum. Beni öldürenler kim olursa olsun onların kötü olduklarını varsanmayın. Burada sizinle neyin doğru neyin yanlış olduğunu tartışmayacağım. Ve biz şeyi görüyoruz. Yani tekrar Satürn'ü görüyoruz. Peşimizi bırak diyor. Böyle şeylerle söz söyleyecek kalibrede değilim. Zaten bu konu hakkında yeterince bilgi sahibi de değilim diyor. Ve Satürn böyle tamamen nefretli bir şekilde hani gözleri de dönüşmüşken Vegapunk diyor. Ve bizim tayfayı görüyor. Yani burada Brook var, Usopp var, Sanji var ve Nico Robin de şeyle kay, kayık gibi bir şeyle gitmeye çalışıyor. Sizin gibi böceklerle uğraşacak vaktim yok diyor fakat Nico Robin sesi duyduğunda anlıyor yani. Bu hani cesur bir hipotez dediklerini Clover'a diyor aynısı. Sen diyor Nico Robin olmasın, Akainu'nun elinden kaçırdığı kadın etkisiz aptal. Bu adam beş kadimden biri diyor ve Nico Robin böyle şoka giriyor. Çünkü Ohara'nın yok olduğunu hatırlıyor. Sen neyden bahsediyorsun diyor ve e, Nami yani hakikaten zeki arkadaşlar. Yani Nami tayfada zeki bir karakter. Robin'i koruyun diyor. Ve burada benim en çok ilgimi çeken Usopp hiç korkmuyor. Usopp yapıştırıyor yani ne pahasına olursa olsun seni güvende tutacağız diyor ve e, direkt yapıştırıyor. Usopp'tan bir tane ayağına hani e, darbe alıyor.
Ve e, ondan sonra tekrar Vegapunk'a geçiyor. Şey, söyleyeceğim şeyi kabul etmenin zor olacağından eminim. Bazılarınız benim deli hatta aptal olduğumu düşünecek. Ve burada bir sürü şey yok ediyor. Yani lazerle şey yok ediyor. Hani o hava, havada olan e, kuş yok ediyor işte. Yani ormanı. Şey yaramıyor diyor. Laboratuvar yok ediyor. Laboratuvar içinde çok fazla hayat belirtisi var diyor. Hiçbir özel telepatik dalga hissetmiyorum. Ve burada e, York düşünmeye başlıyor. Benim kutsal ejder olmama diyor izin vermez. Ben de Vegapunk'ı nereye saklardım? Burada York hala arkadaşlar kötü yani. Hala yayını kesmeye, engellemeye çalışıyor. Yani York'un ben geçen bölümde belki de e, Gorosei'yi tuzağa çektiğini düşünmüştüm ama yani York kötü bir karakter. Umarım burada yani bu York'u seriden çıkartırlar, yoksa büyük bir baş bela. Ya da burayı yok ederler. Yine de herkesin olayın farkında olmasını sağlamak diyor. Bana düşüyor. Yani durdurmak için reaktörü yok edebiliriz diyor ama böyle bir şey söz konusu olamaz. Oluşacak patlamadan dolayı sadece yakındaki denizcileri ve gemileri kaybetmekle kaymayız. Aynı zamanda ana alevi elde ettiğimiz başarımızı tekrarlayabileceğimiz tek yöntemini de feda etmiş oluruz diyor. Yani bak oradaki ölecek olan hiç kimse umurlarında değil. O ana alevini kaybedecek olmaları umurlarında. Büyük ihtimalle kendileri de yani öyle bir patlamada kendilerine de bir şey olmaz. Ölmezler. Çünkü ya ışınlanıyorlar ya da yok edilemezler. Yani gökyüzünde tekrar eli çıkıyor. Neyse daha fazla uzatmayayım diyor Vegapunk. Vegapunk öl artık, bıktık ya. Vallahi öl ya. Bırak bizi de. Bizi bırak da. Bırak ya şu, şu seride var ya. En sevmediğim sezon hani Big, Big Mom'un olduğu o tüm kek adasıydı. Ama bu sezonda da var ya, şu sezonda Vegapunk'ı görmekten nefret ettim. Yani Vegapunk'ın her şeyinden nefret ettim. Yani şu seride Vegapunk hiç açıklamadan seri bitseydi benim için gözümde Vegapunk daha değerli bir yerdi. Yani beni deseydi ki, deseydiler ki beni rehin aldılar, ben böyle çalışmak zorunda kaldım. Vallahi Vegapunk daha gözümde değerli bir yerdeydi. Yani tamamen çöp ya Vegapunk. Dünyamız diyor okyanusa gömülecek. Ve ne deyip denizciler falan herkes şaşırıyor. Şok edici bir öngörü. Ya bak şimdi. Arkadaşlar. Mangayı birlikte okuduk ama ya bence mangayı birlikte okumanın pek bir şeyi yok. Bence insanların görüşleri, benim görüşüm. Ya One Piece okuyup da bu One Piece dünyasının denize batmadığını düşünüp bin yüz on üç böl-, bin yüz on üçüncü bölümü okuyup, hatta bölüm okuyup One Piece dünyasının zaten bir ada dünyası olduğunu ve suların sürekli yükseldiğini, denize batmayacağını düşünen varsa aptaldır, zaten okumasın. Bu benim görüşüm. Niye biliyor musunuz? Ya One Piece'te tam bir kıta yok ve One Piece hani büyük ihtimalle o tüm dünyanın, yani suların çekilip suların çekilip tüm dünyanın bir kara kıtası, yani Pangea gibi bir şeye dönüşmesinden ibaret olacak. Yani belki de bu e, One Piece dediğimiz şey bir anahtarı bulacağız ve bu ada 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 ayrılan ülkeler, o su tekrar dünyanın farklı yerlerine çekilecek ve bunlar tekrar birleşecekler. Yani tek bir kıtayı oluşturacaklar. Yani bizim dünyamızın da ilk hali gibi. Şimdi Vegapunk'ın yani bu verdiği bilgi o kadar saçma ki bizim Vegapunk'tan istediğimiz bilgiler ne? Kayıp yüzyılda ne oldu? İşte e, bu Gorosei'ler nereden geliyor? Kayıp krallık nerede? Nika'nın kökeni ne? Gibi şeyler. Bizim ama Vegapunk'tan duyduğumuz şey dünyamız su altında kalacak. Ya zaten abi ada ülkesi. Dünyadaki herkes gemiyle seyahat ediyor. Gemiyle yaşıyor ve dünyanın kralları da dikkat ettiyseniz hep en tepelerde, en yükseklerde kalıyor. Yani dünyayı yöneten Gorosei'ler ve diğer kutsal ejderler kendilerini zaten en tepeye almışlar. Yani suyla ölmelerinin ya da suyla basılmalarının imkanı yok. Yani tüm dünyanın nüfusu azalsa bile büyük ihtimalle şöyledir. sekiz yüz yılda bir, bin yılda bir dünyayı böyle epey bir resetliyorlar. Sonra o yukarıda kalanlardan bir kısmını aşağıya köleleri falan bir şeyleri, ha siz, bu, siz de buranın kralısınız hadi gidin takılın diye gönderiyorlar. Tekrar bir nüfus popülasyon oluşturuyorlar ve tekrar devam ediyorlar. Çünkü sekiz yüz yıl yaşıyorlar. Yani çok büyük hani e, sonsuz hayatları olduğu sürece herhangi bir şeyden insanların sadece bir şey bulmasından korkarlar. Ha şöyle bir şey var. Tüm dünya sular altında kaldığında balık adamlardan daha güçlü bir varlıkların olabilmesi mümkün değil. Zaten şeytan meyvesi yiyenler batıyor ve balık adamlar zaten suyun altında. O zaman bu güç dengesi nasıl sağlanacak? Büyük ihtimalle tüm dünya sular altında kalmıyordur. Ben bu ilk adayı yok ettikleri zaman hani ada yok oldu ama su böyle kaldı. O neydi? Lulusia Krallığı. O ana aleviyle yok ettiler ama su oradan aşağı düşmüyor. Hatta böyle oradan su yukarıya fışkı-, fışkırıyor gibiydi. Ben dünyanın bir check valve sistemi gibi sistemi olduğunu düşündüm. Yani biraz teknik bilgiye sahip arkadaşlar bilecektir. Mesela check valve sistemi sularda kullanılan bir sistem. Suyun tek yönlü akmasını sağlıyor. Mesela sıcak suyunuz var. Soğuk suya karışmamasını istiyorsunuz. Yani belirli bir yönde dönüyor. Diyelim ki hep sağa dönüyor ya da hep yukarı dönüyor. Onu nasıl bağlarsanız. Bu dünyadaki sistem de sadece o suyu herhalde yukarı basmaktan ibaret. Yani su bir yerde kendi kendine mi oluşuyor ya da sürekli sürekli yükselmesinin sebebi bir şeytan meyvesi mi? Bu çok açık bir nokta fakat ya bu verdiği haber bize çok boş haber. Yani, yani çocukça bir şey ya. <laughs> Yani tamam okyanusa gömülecek. E, e zaten herkes adalarda yaşıyor abi. Yani bunu en az doksan I Q'ya sahip biri zaten bu neden böyle, niye biz hepimiz adalardayız, niye çok büyük bir kara parçası yok diye çakozlaması lazımdı bu kadar şeyi. Ama hala anlamıyorlarsa bu adaya gömülecek ya. Boş ver, geç onu ya. Geç onu ya, böyle bir şey olmaz. Ya One Piece beni yani ne diyeyim, Lezzetli değil. Bu şu gördüklerimiz, yani Vegapunk'ın tüm olayı lezzetli değil ama bazı insanlar da böyle boş her şeylerden hype'lanıyor. Çok güzeldi, çok güzel bölümdü. Çok değildi abi, çok güzel bölüm değildi. Açıkladığı da çok önemli değildi. Yani normal bir insan bunu zaten dünyanın battığını anlaması lazım. Su seviyesinin sürekli yükseldiğini anlaması lazım. Ya bu çok zor bir şey değil ya. Su seviyesini yani bir tane taş koysanız o taşı atıyorum bir yıl sonra geçse siz dersiniz ki ya su seviyeleri yükseliyor yani. Bu kadar basit. Bunu anlamak için yani Vegapunk olmaya gerek yok. Normal düşünebilen, yani azıcık fizik bilen, azıcık yani doğa bilen bir insan olsanız yeterli olurdu. Ne bileyim ben bu bölümden tad alamadım yani. Bu Goros, bence Gorosei'lerin nasıl zarar gördüğü benim için daha önemli. Kayıp yüzyıl daha önemli. Bu bunu devam ettirip de kayıp yüzyıla falan bağlamazsa, yani böyle biterse benim en beğenmediğim ark bu ark olarak noktalanır. Benimle birlikte kaldığınız için, yorumlarımı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Gelecek, gelecek hafta One Piece yok. Diğer hafta One Piece bölümünde görüşürüz arkadaşlar. Kanalımda diğer videolar da var. Onları da takip edebilirsiniz. Jujutsu Kaisen konusunda iyi içerikler yapıyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.